Survivor 2022 All Star sezonu 1. bölümüyle ekrana geldi. İzleyiciler ilk bölümden ekrana kilitlendi. Kıyasıya mücadelenin başladığı Acun Ilıcalı ve ekibi klasik arabalarla parkur alanına geldiler. Oyun çok heyecanlı, eğlenceli ve baya zorlu geçeceği olacağı belliydi. Ve zorlu mücadele başladı. Yarışmacılar o klasik arabalarla elleriyle iterek park etmeye çalışacaklardı. Oyuna başlamadan önce yazı tura atıldı. Ünlüler kazandı. İlk seçimi ünlüler yaptı. Yarışma çok heyecanlı geçti. 5 olan bitecekti. Oyun 4 ila 4'e geldi. Final oyunda bir erkek ve bir kadın seçilecekti. Ünlüler de Sema Batuhan, gönüllerde Gizem Gökhan yarıştı. Nefes kesen mücadelede gönüllüler mücadeleyi 5-4 kazanarak çok önemli bir ödülü kazandılar ve çok büyük avantaja sahip oldular. Kazanan takıma çivi, tahta, ip gibi malzemeler verildi ve çok güzel oyun kazandılar ama kaybeden takıma hiçbir şey verilmedi ve ilk günlerini yerde yatarak geçireceklerdi. Yağmurlu havalarda baya zorlanacaklar. Zor şartlarda neler yapacaklarını izleyeceğiz hep birlikte. Sizin favoriniz kimler?